Yiyeceklerimiz.
Sağlık olsun. Onların hepsi. Evet, çok geçmiş olsun. Eşyanın hepsini tamamlayacağız. Ev eşyalarıyla alakalı ödenekleri zaten çıkardık. Hızlıca onlar tamamlanacak. Diğer ekipmanla alakalı da her şeyi çok hızlıca. Arkadaşlarımız, vekillerimiz zaten burada, onlar takip ediyorlar.
Allah razı olsun onlardan.
Bizim sosyal yardımlar bizde biliyorsunuz.
Allah razı olsun.
Bizim arkadaşlarımız an be an bak genel müdürlerimiz burada ilk günden itibaren takip ediyorlar. Kısmi bir şey çıkardık. Tespitlere göre eksik kalan bir kısım olursa onları da tamamlayacağız.
Özellikle vekilim, valim, kaymakamım, belediyenin her şey, afetimiz her şeyle ilgileniyor.
Vekillerimizden kaymakam, Allah
Allah razı olsun.
Amin.
Allah devletimize zarar vermesin.
Allah razı olsun.
Allah hükümetimize zarar vermesin. Bu büyük yangında, bu pandemide, bu şeyde, bu sistemde, bu koordinasyonu, bu şeyi inanır mısınız? Ancak bu kadar olur. Helikopteriymiş, uçağıymış, her şeyle müdahale oldu. Hiç olay yerinden ayrılmadılar gerçekten. Bizleri bilhassa yangının şeyini, seyrini bile haber eden bir milletvekiliyle karşılaştık. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Valimiz her gün geliyor. Kaymakamımız her gün soruyor.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Canınıza gelmemiş gerisi.
Tam aşağı indir orada Evin oraya geçelim.
Hepsi tamamlanacak. Aşağıya inelim. Haydi.
Derya Bakanım.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Senin adın ne?
Benim adım Emine.
Yana birisi burası Sayın Bakanım. Burası da şura var. Sayın Valim
Adın ne senin? Mustafa nasılsın?
İyiyim.
Geçmiş olsun Mustafa'cığım. Bu ağaçları hep beraber dikeceğiz değil mi sonra? Burayı hep yemyeşil yapacağız tekrar. Ağaçlandıracağız. Mustafa da bize yardım edecek değil mi? Mustafa ile Emine, sen, Zeynep, hepsi beraber.
Zeynep. Yasin.
Yasin
Hep beraber buraları Allah nasip ederse yemyeşil, yeniden yeşillendireceğiz.
İnşallah. Hemen hatırladılar Sayın Valim.
Bizim can kaybımızın olmaması bizim için yeterli. Gerisini biz devletimiz, hükümetimiz, bütün kurumlarımız Allah'ın izniyle sizin yaralarınızı çok hızlıca saracağız, kapatacağız. An be an takip ediyoruz. Vekillerimiz zaten bölgede.
Evet, çok sağ olsunlar.
Valimiz, kaymakamımız, belediye başkanlarımız, bizler, bizim arkadaşlarımız.
Allah razı olsun. İlk günden beri gelip gidiyorlar. Sağ olsunlar. Allah milletimize, devletimize zaval vermesin.
Amin, amin.
Karatepe Köy Muhtarı, Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun bakanım. Mağdur amcamız.
Hoş bulduk, sağ olun. Devletin bütün kurumları, herkes kendi üzerine düşen kısmını hızlıca yapabilmek için organize olmuş vaziyette. Cumhurbaşkanımız an be an takip ediyor bütün bölgeleri. Ne yapılıyor, neler yapılacak, talimatları verdi. Vatandaşımızın en ufak bir ihtiyacı bile bırakılmayacak. İnşallah ödeneklerimizi çıkardık. Kaymakamlıklar vakıf eliyle dağıtılmaya başlandı.
Evet, başladı.
Herhangi bir sıkıntı olursa vekillerimiz burada.
İlk şeylerini dağıttık zaten hepsini. 9 aile.
Arkadaşlarımız burada. Bizim arkadaşlarımız sahadalar. Zaten yukarıdan muhtemelen şey yapmış, gelmiş. İçeride kimse yokmuş demek ki yukarıda.
Yok yok. Boşalttık.
Ha, boşalttıktan sonra evet.
Köyü boşalttık zaten.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ederiz köy muhtarı olarak. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah beterinden saklasın. Allah kolaylıklar versin. Arkadaşlar kolay gelsin. Geçmiş olsun. Canınız sağ olsun. Can kaybı yok ya. Can kaybı yok. Bunların hepsi yapılacak. Hiç en ufak bir şeyimiz olmasın. Yemiyorlar.
Yem vardı, saman vardı.
Onlar tamamlamış. Arkadaşlarımız zaten onları tespit etmek için geziyorlar. Onların hepsi tespit edilir, hepsi karşılanır. Yeter ki can kaybı olmasın. Hayvan kaybına da ben can sonuçta ya yanarak şey yapmak o da yok elhamdülillah.
Tamam biz Allah razı olsun devletimizden.
Sağ olsun, o da öyle. Önemli olan can kaybı olmaması. Gönlünüz rahat olsun. Bizim şu andaki buradaki tek tesellimiz ve bizim önemsediğimiz nokta can kaybının olmaması.
Evet, biz de aynı düşüncedeyiz.
Eşyanın hepsi tamamlanmış. Valimiz, kaymakamlarımız, bizim arkadaşlarımız, bakanlığımız, psikososyal ekipler burada. İlk günden beri çalışma, bu tespitleri yapıyorlar.
Tespit de yapıldı. İlk şeyde yapıldı yani.
Tespitler yapıldı. Kaynaklar aktarıldı.
Gereken hepsi yapılacak.
Eksik bir şey varsa tamamlayacağız. Yeter ki canınız sağ olsun. Çok geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın. İnşallah görüşeceğiz, haberleşeceğiz.
Biz yanınızdayız. Her gün yanınızda olacağız.
Amin.
Merak etmeyin.
Amin. Amin.